Merhaba değerli dostlar. Hizmet komünitesi, bunu bilerek kullanıyorum. Hizmet toplumu, hizmet hareketi yerine hizmet komünitesi diyorum. Zira soruyu soran arkadaşımız, kızımız, genç kızımız aynen böyle yazmış bana. Ben oradan hareketle söylüyorum. İki, aynı zamanda soruyu soran kimliğini de sizlere vermiş oluyorum. Sorusu şöyle. Sizce hizmet komünitesinde kız erkek ayrımcılığı var mı? Karar alıcı mekanizmalarda, kurumların üst düzey görevlileri arasında ya da toplumsal hayatta görünür alanlarda kadınlar neden yok? Bunları nasıl aşabiliriz diye bir sorusu var. İşte bunu konuşacağım şimdi sizlerle. Önce ben sadece community kelimesini aldım. Soruyu da sadeleştirdim. Daha başka İngilizce kelimeler de var. Bu aslında bana kullanılan dilin ne Türkçe ne İngilizce, aksine biz burada Turklish diyoruz ona. Türkçe ve İngilizce kullanılan bir dil olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ben kendi çocuklarımdan biliyorum. Kızım kardeşine namazı soruyordu bir gün, kılıp kılmadığını ve aynen şöyle sordu. Did you kıl the namaz? Yani namazını kıldın mı diye sormuştu. Ben dedim bu ne menen bir kelime, ne menen bir dil bu. O zaman öğrenmiştim Turkish diye bir dil varmış. Gerçekten de iki dilli, iki kültürlü yetişen çocuklarda, insanlarda, hatta yetişkenlerde bile bu türlü kaçamaklar her zaman için söz konusu oluyor. Şimdi diyor ki kızımız, Türkçe kompoze edilmiş bu soruda kullandığı İngilizce kelimeleri söyleyeceğim şimdi sizlere. Community, onu bilerek aldım. Funding, time, discrimination, sexist gibi ibareler var. Yani soruyu onun yazdığı orijinal şekliyle okusam şaşırırsınız. Gerçekten de böyle bir dil var yani, kim ne derse desin. Şimdi ne kadar isterdim, ne kadar arzu ederdim bu soruya bir kadın cevap versin. Hizmet hareketine mensup bir kadın cevap versin. Efendim bir yerde görevli olabilir, olmayabilir ama gönüllü, fedakar, bu işlerin içinde bir insan versin. Neden? Çünkü yaşadıklarını anlasın, yaşadıklarından hareketle çözüm yolları var mı yok mu onları anlasın. Yani bir kadın perspektifinden, bir kadın bakış açısıyla bu meseleyi ele alsın. Gerçekten çok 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 arzu ederdim ama soru bana soruluyor. Ben de oradan hareketle birkaç şey söylemeye çalışacağım. Spesifik örneklere girmeyeceğim, detaylara girmeyeceğim. Genel manada soruyu cevapsız bırakmamak için bazı şeyleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım.
Şimdi Turkish konuşan bu kızımızın, kadınımızın kimliğinden hareket edecek olursak, hani Batı toplumdaki kadın olgusu üzerine, algı demiyorum bakın, olgusu üzerine yetişmiş bir insandan söz ediyoruz. Neden? Çünkü bugün Batı toplumundaki kadınların erkeklerle olan yeri ya da erkekler kadın arasındaki münasebetler meydanda. Eğitim durumuyla meydanda, kültürel e, ilişkileri itibariyle meydanda, sosyal hayattaki birliktelikleri ve beraberlikleriyle meydanda, hayatın her alanında siyasetinden sporuna, sinemasından efendim müziğine varıncaya kadar kadının yeri meydanda. Ama biz aynı şekilde bir yer almayı İslam toplumları içerisinde göremiyoruz. Dolayısıyla çocuğumuzun, yani bir tarafta hizmet hareketindeki kadınlar, öbür tarafta içinde yaşamış olduğu Batı toplumdaki kadınlar mukayesesini yapıp bu soruyu sorması kadar tabii ve doğal bir şey olamaz. Ama şunu da unutmamak lazım. Unutmayacağımız şey ne? Hani Batı dünyasında evet teoride kadın erkek eşitliği var ama fakat pratik hayata baktığınız zaman o eşitliğin tam anlamıyla yansımadığını da çok rahatlıkla görebilirsiniz. Yani şirketlerde üst düzey görev yapan insanlardan tutun alınan maaşların düzeyine varıncaya kadar vesaire vesaire. Yani teorideki değerler, teoride kabul edilen şeyler öyle pratik dünyada olduğu gibi işlemiyor. Bunun işlememesinin temel nedeni de bu teoride dile getirilen düşüncelerin, müdafası yapılan düşüncelerin toplumda tabanda kabul bulmaması da olabilir ya da başka şeyler de olabilir. Bu benim alanım değil. Ama mesela bir illa bir örnek verin diyorsanız hemen bir örnek vereyim. Amerika'da yüz tane senatör var siyaset alanından. Bu yüz senatörden yirmi bir tane kadın var. dört yüz otuz beş tane milletvekili var. dört yüz otuz beş milletvekilinde de yüz yirmi altı tane kadın var. Yani oranlamayı siz yapın. yüz senatörde yirmi dört kadın, efendim dört yüz otuz beş milletvekilinde de yüz yirmi altı kadın şu anda. Yani current pozisyonu söylemeye çalışıyorum. Bir de Türkiye'ye bakayım dedim. Türkiye'de altı yüz milletvekilinden yüz yirmi bir kadın, on yedi tane bakan var, bir tanesi kadın. Her neyse, bu benim alanım değil, bunu geçiyorum. Şimdi gelelim biz Doğu dünyasına. Şimdi genelde Doğu dünyası, özelde de İslam dünyasında İslam'ın nüzul etmiş olduğu dönemler itibariyle konuşacak olur isek zaten kadının adı yok. Dolayısıyla kadın içtimai hayat içerisinde, sosyal ve toplumsal hayat içerisinde zaten ikinci sınıf bir varlık olarak kendine yer buluyordu, değil mi? Bunun örneklerini vermeme gerek yok herhalde. Belki bir başka zaman, bir başka vesileyle bunu anlatabiliriz.
Belki İslam ile toplumda kadın bir yer edinmeye başladı. Allah'ın kendisine vermiş olduğu haklar ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu devrimsel dönüşümler ile kadınlar bir yere gelmeye başladı. Ama ne çare ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde elde edilen o mesafe, kadınların belli bir yere gelmesi, belli haklara sahip olması, temel insan hak ve özgürlüklerine bile o dönemde sahip olması daha sonraki dönemlerde Efendimizin vefatından sonra geriye doğru gitti. Bu açık, seçik, net. Yani bu konuda tartışmaya alabildiğine kapalı. Yani Efendimiz dönemindeki devrimler devam edebilseydi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in vefat ettiği gündeki konumda bile kalınabilseydi belki inanın ciddi şimdi çok daha farklı yerlerde olabilirdik. Pekala, bu Hicaz coğrafyası için mi geçerli bu söylediğim şey? Hayır, bütün İslam dünyası için geçerli. Bütün İslam dünyasında Emevilerden itibaren ta günümüze gelinceye kadar bu on dört asırlık süre içerisinde kadın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, Kur'an'ın kendisine vermiş olduğu toplumsal hayattaki yerin çok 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 gerisine düştü. Türkiye'de buna dahil, Suudi Arabistan'da buna dahil, Mısır'da buna dahil, Pakistan, Endonezya'da buna dahil. Şimdi geliyorum bir başka noktaya. Hizmet hareketinin ana vatanı neresidir? Türkiye'dir. Hizmet demek ki Türkiye mahsulüdür. Hizmet hareketi de dolayısıyla böylesi bir zeminde neşet ettiğinden dolayı ister istemez Hoca Efendi de dahil olmak üzere bütün karar alıcıları ile zihniyet planında hizmet hareketine bağlanan insanlara yön veren kişiler veyahut da sistemi, planı, projeyi ayarlayan kişiler hepsi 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 bu zeminin çocuğu, bu toplumun çocuğu. Yani bu bahsini ettiğim şekilde kadının Efendimiz döneminden çok daha geriye düşmüş olduğu hakları, efendim toplumsal hayat içerisindeki konumları itibariyle geriye düşmüş olduğu bir zeminde yetişmişler. Dolayısıyla bu zeminin, bu toplumun çocuğu olarak da bu zihniyetten sıyrılıp kadına hizmet hareketi içerisinde ayrıcalıklı bir yeri verme, bu ancak bu ancak zamanla olmuş. Türkiye toplumunda da böyle olmuş, daha sonra da böyle olmuş. Ben hatırlıyorum bin dokuz yüz yetmişli yıllarda kız çocukları okuyup da ne olacak deniliyordu. Otursun evde koca beklesin deniliyordu. Sonra iki binli yıllara geldiğimiz zaman artık bu hiçbir şekilde muhafazakar ailelerde söylenmez oldu ve çok rahatlıkla bizim kız çocuklarımız İlkokuldu, ortaokuldu, liseydi, üniversiteye rahatlıkla gider bir hale geldi. Yani değişim ve dönüşüm Türkiye toplumunda da ve o toplumun içerisinde neşet etmiş olan hizmet hareketinde de zamana bağlı olarak gelişti. Çok rahatlıkla bunları görebilirsiniz. Söylemlerine bakın. Mesela Hoca Efendi diyelim. Hoca Efendi'nin bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki kadın söylemiyle iki bin onlu iki bin yirmili yıllardaki kadın söylemi arasında ne kadar fark olduğunu görürsünüz. Hizmet hareketinin altmışlı yetmişli yıllardaki kadınlarının yeri ile hizmet hareketi içerisinde efendim iki binli yıllardaki seksenli doksanlı iki binli iki bin on iki bin yirmili yıllardaki yeri arasında dağlar kadar fark görürsünüz. Neden? İşte o değişim ve dönüşüm, o gelişim efendim zamanla oluyor, birden olmuyor. Hem zihniyet planında bir değişim gerekiyor, hem de o değişen zihniyetin hayata yansıması için zamana ihtiyaç oluyor. Ben an itibariyle ümitliyim. Neden? Çünkü an itibariyle zaten değişim ve dönüşümü içinde bulunduğum için çok rahatlıkla görüyorum. Bir de çok daha büyük bir değişimin ayak seslerini duyuyoruz. Özellikle Batı ülkelerinde farklı kültürel atmosferlerde yetişen, işte bu soruyu soran, funding diyerek, discrimination diyerek, seksist diyerek vesaire diyerekten o soruyu soran çocuklarımız var ya, o soruyu soran çocuklarımızın hizmete sahip çıkmaları itibariyle ben bunu çok rahatlıkla görüyorum ve bunu büyük bir değişimin ayak sesleri olarak değerlendiriyorum. Eğer yanılmıyorsam inşallah Cenab-ı Hak beni yanıltmıyordur. Neden? Çünkü o gençlerimiz bu konuma rağmen hem hizmetlerine sahip çıkıyorlar, hem inisiyatif alıyorlar, hem bilgilerine, yaşlarına ve tecrübelerine bağlı olarak da karar alıcı mekanizmalarda, toplumsal planda görünebilir yerlerde artık görünür hale geldiler. Ama tekrar söylüyorum, bu değişimin, bu dönüşümün, bu gelişimin çok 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 hızlı olmadığını da açık seçik net bir şekilde itiraf etmiş olayım. Bir şey daha söylemek istiyorum konuyu bitirirken. Dedim ya, böyle spesifik örneklere girmeyeceğim, sadece genel manada konuşacağım dedim. İslam dünyası geneline baktığım zaman İslami cemaatler içerisinde ya da İslam'ı merkeze koyan sivil toplum hareketleri içerisinde ben bu cemaatin en eğitimli insan yapısına, insan kaynağına sahip olduğunu düşünüyorum. Yani öyle olduğunu biliyorum. Bunu başkaları da zaten çok açık bir şekilde teyit ediyorlar. Tekrar edeyim isterseniz, İslam dünyası içerisinde ister İslami hareket deyin, isterse İslami değerleri merkeze koyan bir sivil toplum hareketi deyin, bir sivil toplum kuruluşu deyin, insan kaynağı itibariyle en eğitimlisi bu camianın olduğunu söylüyorlar. Ben de içinde bir insan olarak bunu çok net bir şekilde görüyorum. Şimdi burada iki şey yapılması lazım. Birincisi, mevcut karar alıcıların, mevcut yönetici pozisyonda bulunan insanların dünyayı iyi okumaları, Yaşadığımız dünyadaki gerçekleri görmeleri, paralel bir evrenden sıyrılmaları ve arkadan gelen neslin önünü açıcı faaliyetlerde bulunmaları gerekiyor ve bunu hızlıca yapmaları gerekiyor. Bunu bir kenara koyalım. İkincisi ise gençlerimizin ve kadınlarımızın da toplumsal anlamdaki bu zihniyet değişikliğinin sabahtan akşama olmayacağını, bunun biraz zaman alacağını, dolayısıyla biraz sabra ihtiyaç olduğunu ama beri taraftan da hak verilmez alınır felsefesiyle mücadele azmi, cehdi, gayretini diri tutmaları gerektiğini ifade ediyorum. Ben ümitliyim. İnşallah bugünümüz dünümüzden çok daha iyi, yarınlarımız bugünlerimizden çok daha iyi olacağını, bu söylenilen mevzu ekseninde çok daha iyi olacağını rahatlıkla ifade edebilirim. İnancım o, ümidim o. İnşallah Cenab-ı Hak beni bu inancımda, beni bu ümidimde yalancı çıkarmaz. Sağ olasınız, var olasınız.